Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın altıncı bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Öncelikle biz kırdık. Bu yukarı çıkıyorduk değil mi arkadaşlar biz en son? Demiştik de sabah değil demiştik. Yani sabah olmasın, bir şey olmaz ki. Koşa koşa gideceğim. Bir kere arkadaşlar tam böyle sabah, bak sabah değil tamam mı arkadaşlar? Yani siz de biliyorsunuz, videoyu ben attım arkadaşlar. Yani her gün videomuz geliyor arkadaşlar. Gelmemezlik yapmıyoruz dedik de çok karanlık arkadaşlar şu an dışarısı. O yüzden bir gündüz yapmaya hazırlanayım ben. Arkadaşlar yoksa göremiyorum önümü. Valla. Saat değil mi? Saat gündüz. Dan. Hava durumu açık olsun. Al işte. Saat gündüz. Dur hızlı bir şekilde bir meşale alayım da şuradan. Bak bir meşale gelecek şimdi. Ama hala madendeyim. Biz ona mı çıkacağız ya? Ya şuraya bir yere bir meşale koyayım. Şuraya koy da Allah'ın aşkına kaybolduk. Kaybolduk ya. Madende mi kalacağız? Arkadaşlar hadi bizim maden biraz daha yapalım da şuraları artık kıracağım. Gerçekten arkadaşlar şuraları da gidecektik ama demiştim dedim bak şurada sanki bir elmas bulacağım ben. Bir elmas bulacağım, illa bulacağım. Örümcekse kaçacağım. Oğlum bas bence biz gidelim ya. Hava gündüz oldu zaten. Allah Allah. Çıkmamazımız bir şekilde çok dar yollar. Ya dar yollar hepsi dar ya. Yemin ederim dar. Ya, ya yürü git. Ya yürü git artık hızlı biraz ya. Konuşmaz da yok. Hesap. Arkadaşlar güzel maden de yaptık ha. Oo çok yukarıda.
Yani çok yukarıda bir de. Oho, aa demir. Tamam, yine de demir bulduk. Şimdiden gelmişken de demirimizi kasalım, öyle gidelim. Ya öyle bir aa, demir zırhı tamamladık zaten. Böyle gidersek demir zırh tamam. Tamam, demir zırh tamam böyle gidersek. Ya demirden bıktım artık ama demir çok lazım bir şey bana. Şimdi ben öyle demir eşyalarım kırılırsa ben bir daha demirden yapacağım işte. O yüzden şu kömürleri de toplamam lazım. Kömürüm çok az kaldı çünkü benim. Seviyeyi de arttırırız. Gel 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 seviye. Ben şu altları da bari kırayım dedim de. Burayı da kırayım, bak şu yanları kırdım ben. Tamam, öyle taşları aldık. Şşş, video çekiyorum abi. Biraz kısar mısın? Daha olmadı.
Bu ne hala yedi beşte ya?
Evimize gidelim arkadaşlar. Abi durar mısın? Videonun içine etti, yemin ederim ya. Biz arkadaşlar şimdiden demirleri pişirelim. Dört demir alalım. Demirleri buraya koyup. Oha, yirmi yedi tane daha kömürümüz var hala. Şimdiden biz şu toprakları arkadaşlar. elli tane bundan var. Biraz yemek alayım ben. Şunu bir yiyeyim. Şunu da bir yiyeyim. Oh, çok güzel oldu bu. Bak şimdi şimdi arkadaşlar. Bak bundan da alacağım. Daha girip de bir altmış dört. Alayım da ben, ne olur ne olmaz. Hayır ya, evin içine var. Kendimin yanına şurayı niye yaptım arkadaşlar? Şimdi demir şey yapacağız. Demir kürek yapacağız. Biraz daha gelişme yapacağız. Ve şundan al. Gir crafting'e. Şuna şöyle koyup buna bir tane daha şöyle. Şöyle hemencik gidip şuraları kır, orman yapacağız dedik ya arkadaşlar. Orman olacak arkadaşlar. Ormanımız da olacak bizim.
Arkadaşlar yani buraya güzel dursun diye orman yapıyorum. Çünkü arkadaşlar ben yani ormanı çok sevmiyorum. Arkadaşlar burayı başka yapılar da yapacağım. Sadece bununla gidemeyeceğiz. Ben bugün başka yapıda yapabilirim. Diğer bölüm de yapabilirim. Bu bölüm yapacağım ama arkadaşlar ya da yapamayacağım. Ne yapayım ki arkadaşlar, bölüm bakacağım. Market de yapabilirim arkadaşlar. Yani market de olabilir. Şöyle. Heh. Şu kömürleri kıralım. Şöyle şöyle tamam. Şuradan şöyle alacaksınız. Şöyle şu taşları da toplayalım bari. Evimizin içinde artık iki üç tane fırın olsun. Evimiz zengin evimiz olacak da bu zengin ev. Zengin ev değil arkadaşlar yani daha güzel bir ev yapmaya çalışacağım ben. Bu evi yapamazsam şimdi ben. Tamam. Şimdi şurayı da kır arkadaşlar. Kıralım. Ya oradaki taşları bir daha kıracağız ya. Şöyle hemen arkadaşlar. Yani böyle iş mi olur ya? Arkadaşlar bu kadar yeter bence ya. Şöyle arkadaşlar. Tamam, burasına bir bundan ekeceğim. Bir bundan buraya ekeceğim. Bir de bundan buraya ekeyim de dur. Şimdi arkadaşlar. Biz buraları boş yere mi yaptık? Buralar boş yere değil arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz ne yapacağım. Ya şuraya da bir tane ek. Ya oradakiler bir kalsın da ya. Şimdi. Bugün arkadaşlar odunumuz da var. Odunların hepsini bugün çeviriyoruz. Ve arkadaşlar şuraları da boşaltıyoruz. Arkadaşlar şu iki kömürü de buraya koyacağım. Şunları da şöyle koyarsak. on sekiz tane daha arttı böyle. Sandığımız doldu buradaki. Efendim. <laughs> Ya bak abi. Allah Allah. Şimdi market yapacağız arkadaşlar demiştim bu bölümde. Hızlı bir şekilde yapamam lazım. Şimdi gidip bir de böyle renk bulmam lazım. Ama renkli nasıl yapacağım ki? Şimdilik bir bakalım. Şeylik ya marketlik bir yer yapabilecek miyim? Arkadaşlar buraya market yapacağım. Ağaç ekmeyeceğim. Yani buraya market yakışır mı? Biraz daha kırmamız lazım. Ya onu da kırmak istemiyorum daha ya o zaman. Durun arkadaşlar, ben bir yer biliyorum. Oraya market yapacağım. Hem de dümdüz yer bakın arkadaşlar. Burası daha kolay olacak kırmak için. Burayı da yapamam ki çok kötü duracak gibime geliyor. Ama bari bir iki tane üç tane yapımız olsun. Yine de bir yapımız olsun değil mi arkadaşlar?
Şu lavuğu bir arayalım. Bu nerede ya? Ortalıkta gözükmüyor. Bakalım internete giriyor. Senin P U B G'ne giriyor mu lan bu?
O P U B G oynamıyor.
Ya o internet de yok.
Ya o hastanede var.
Ha?
Hastanede.
Ha Muhammed, Eymen, Eymen.
Az önce dört saat önce girmişti. İstersen P U B G'den şey yapayım mı?
Ya normalde öyle.
Arkadaş isteği atayım mı? Telefonla direkt geliyor.
Girmiş mi?
Yok, arkadaşlık isteği atıp girebiliyor.
Yani girmiş mi şeye?
Girmişti.
Arayalım şöyle. Normalde mi öyle?
Niye açmıyor?
Kaç gündür o hiç Instagram'da falan görmüyoruz.
Hemen uyumaya gideyim arkadaşlar.
Oo, çağrı sonlandırdı diyor. Bu ne oldu lan buna böyle?
Oha, köpekler şeye saldırıyor.
Lava ulaşamıyoruz, görüyor musun?
Nasıl?
Lava ulaşamıyoruz. Ne var? Ne Instagram'a giriyor ne bir yere giriyor. P U B G'ye girdim bana haber ver.
Ben P U B G'de değilim ki.
Hayır, o P U B G'ye girerse bana haber ver. Tamam mı? Neredeymiş bakalım. Ortalıkta yok herif.
Emre'nin aramaması saçma bir şey yani.
Arkadaşlar bugün yapı yapamayacağız da diğer bölüm yapacağız arkadaşlar. Uyuyalım. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu videoya abone ve like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar size demiştim elli abone olursam Brawl Stars'ta kendim on bin abone yapacağım dedim. on bin Brawl Stars on bin kupa yapacağım demiştim arkadaşlar.
on bin abone yapacaksın ha kendine Brawl Stars'ta.
Yani arkadaşlar on bin kupa yapacaktım.
Helal olsun.
Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Brawl Stars'ta on bin abone.